Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize Polly Pocket minik Hedgehog deyin buldum. İşte sana. İşte buldum. Bununla Polly Pocket minik Pet Connects Kest'inin bu da minik var. Çok güzel. Ona barca birleşti. Bunu sana e, Mate ne ne w w w nokta mate nokta com nokta com. Evet arkadaşlar, Polly Pocket Tini Polly Pocket minik dünya büyük sürpriz YouTube Kids'e Polly Pocket. Evet arkadaşlar, okuyacağım. Ne? Evet arkadaşlar, hemen sana açayım. Evet. Hadi bakalım. İşte sana hesapla. Ay çok güzel. Mükemmel. O da anlatma sana pem pembe kalp. İşte çok miniklerin. <laughs> Çok tatlı. Tatlı. Ne güzel. Hemen de sana koyayım. İşte Hedgehog'dan evet çok tatlı. Çok şirin. İşte mantar sana. Evet arkadaşlar, çok tatlı. Şimdi açayım. Ne? <laughs> Bunu sana yapayım. Çok tatlı. O da sana bunu kapayım. Evet. Ay. Hı. Yine. Hı. Hı. Bunu da yaptık. E, şimdi. Ay. Evet. Bununla açayım. Bunu e, kapatmayın. Evet. Çok güzel. Hı. Güzel. Açayım.
Evet arkadaşlar. Ne kay yaptık. Pili ne yaptık sana? Çıkarttı. Evet. Ay. Bize kapıyı. Şimdi. Ay. Ah, of. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Evet. İşte ne yaptık? Arkadaşlar abone basmayı unutmayın. Zerre kapıyı almayı unutmayın. Hoşçakalın.